beşinci sınıf Sosyal Bilgiler birinci dönem birinci yazılı. Çalışkan Okul'dan merhabalar çocuklar. Bu videomuzda beşinci sınıf Sosyal Bilgiler dersinden birinci dönem birinci yazılı hazırlık testi çözeceğiz. on sorudan oluşan testimizde çocuklar her soru on puandır. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Aşağıda verilenlerden hangisi haktır? A. Derse zamanında girmek. B. Odamızı temiz ve düzenli tutmak. C. Çöpleri çöp kutusuna atmak. D. Düşüncelerini söylemek. Evet, hangisi haktır diye soruyor bize çocuklar. Şıkları sırasıyla inceleyelim. A seçeneğinde derse zamanında girmek çocuklar sorumlulukla ilgili bir ifadedir. B'de odamızı temiz ve düzenli tutmak da sorumlulukla ilgili bir ifadedir. C. Çöpleri çöp kutusuna atmak yine sorumlulukla ilgili bir ifadedir arkadaşlar. D seçeneği düşüncelerini söylemek, yani insanların fikirlerini açıkça ifade etmeleri çocuklar haktır. Biz de zaten hak ile ilgili olan ifadeyi arıyorduk. Evet, doğru cevabımız D seçeneği olacak. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi sorumluluktur? A. Kütüphaneden ödünç kitap almak. B. Teneffüste çıkmak. C. Ödevlerimizi yapmak. D. Okulda eğitim görmek. Bize hangisi sorumluluktur diye soruyor çocuklar. Seçenekleri sırasıyla değerlendirelim. A. Kütüphaneden ödünç almak çocuklar haktır, sorumluluk değil. B. Teneffüse çıkmak haktır çocuklar, sorumluluk değil. C'ye baktığımızda ödevlerimizi yapmak bu sorumluluktur çocuklar. D'ye baktığımızda okulda eğitim görmek bu da haktır çocuklar. Bize sorumluluk olan ifadeyi soruyordu. Doğru cevabımız C, ödevlerimizi yapmak olacak. Üçüncü soru. Dünyadaki bütün çocuklar din, dil, ırk, renk, cinsiyet ayrımı olmaksızın eşit haklara sahiptir. bin dokuz yüz seksen dokuzda Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına dair sözleşme kabul edilerek çocuk hakları güvence altına alınmıştır. Her yıl nokta nokta günü dünyada Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. Yukarıdaki ifadede boşluğa hangisi gelmelidir? A. yirmi Ekim, B. yirmi dokuz Ekim, C. yirmi Kasım, D. yirmi üç Nisan.
Evet çocuklar, bize her yıl Çocuk Hakları Günü olarak kutlanan günü soruyor. Evet, bu hangi tarih çocuklar? yirmi Kasım. Evet, doğru cevabımız C yirmi Kasım olacak. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Dünyada çocukların hakları devletler tarafından korunmalıdır. B. Tüm çocuklar eşit haklara sahiptir. C. Her çocuğun yaşam hakkı vardır. D. Katıldığımız gruplarda haklarımız olabilir fakat sorumluluklarımızı yerine getirmeyebiliriz. Bize hangisi yanlıştır diye soruyor çocuklar. Baktığımızda A seçeneği dünyada çocukların hakları devletler tarafından korunmalıdır. Bu doğru bir ifade. B seçeneği tüm çocuklar eşit haklara sahiptir. Bu da doğru bir ifade. C. Her çocuğun yaşam hakkı vardır. Bu da doğru bir ifade. D'ye baktığımızda katıldığımız gruplarda haklarımız olabilir. Fakat sorumluluklarımızı yerine getirmeyebiliriz diyor. Bakın buradaki kelime yanlış. Katıldığımız gruplarda haklarımız olabilir. Bizim bu gruplardaki sorumluluklarımızı da yerine getirmemiz gerekir çocuklar. O yüzden bu ifade yanlış. Sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Anadolu'daki en eski yazı örnekleri hangisine aittir? A. Babiller, B. Asurlar, C. Lidyalılar, D. Sümerler. Evet çocuklar, Anadolu'daki en eski yazı örnekleri Asurlara aittir. Doğru cevabımız B. Asurlar. Altıncı soru. Kültürümüzün, tarihimizin öğrenilmesi nokta nokta bilincimizin gelişimine katkı sağlar. Yukarıdaki ifadede boşluğa hangisi gelmelidir? A. Eğitim, B. Temizlik, C. Ulusal, D. Türkçe. Evet çocuklar, kültürümüzün, tarihimizin öğrenilmesi ulusal, ulusal bilincimizin gelişimine katkı sağlar. Bu ifadede boşluğa çocuklar ulusal kelimesi gelmelidir. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bir tarihi eserdir? A. Ayasofya, B. Abant Gölü, C. Düden Şelalesi, D. Uludağ.
Evet çocuklar, bize hangisi tarihi eserdir diye soruyor. Baktığımızda Ayasofya tarihi eserdir. Abant Gölü doğal bir varlıktır. Düden Şelalesi de doğal varlıktır. Çocuklar, Uludağ da doğal varlıktır. Evet, bize tarihi eseri sorduğu için doğru cevabımız A, Ayasofya. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu medeniyetlerinden biridir? A. Sümerler, B. Babiller, C. Lidyalılar, D. Asurlar. Evet çocuklar, bize Anadolu medeniyetlerinden birini soruyor. Sümerler Mezopotamya medeniyetlerindendir. Babiller Mezopotamya medeniyetlerindendir. Asurlar da Mezopotamya medeniyetlerindendir. Ama çocuklar Lidyalılar Anadolu medeniyetlerindendir. Lidyalılar çocuklar ülkemizin batık topraklarında kurulmuş bir medeniyetti. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Ballıca Mağarası doğal varlık. B. Karun Hazineleri tarihi eser. C. İzmir Saat Kulesi tarihi eser. D. Göbekli Tepe doğal varlık. Evet, eşleştirmeler yapılmış, bize hangisi yanlıştır diye soruyor çocuklar. Yanlış olanı bulacağız. Bakalım A seçeneğinde Ballıca Mağarası doğal varlık doğru. B seçeneğinde Karun Hazineleri tarihi eser. Tarihi eser doğru. C seçeneğinde İzmir Saat Kulesi tarihi eser doğru. D seçeneğinde Göbekli Tepe doğal varlık yanlış. Göbekli Tepe çocuklar tarihi eserdir. Doğru cevabımız D seçeneği. Onuncu soru. bir. Aydın Zeybeği, iki. İznik Çinisi, üç. Balıkesir Höşmerimi. Yukarıdaki kültürel ögeler sırasıyla aşağıdakilerden hangilerine örnektir? A. El sanatı, giyim, festival, şenlik. B. Mimari, el sanatı, yemek. C. Mimari, türkü, halk oyunu. D. Halk oyunu, el sanatı, yemek.
Evet çocuklar, kültürel öğeleri sırasıyla değerlendirelim. Aydın Zeybeği çocuklar bir halk oyunudur. İznik Çinisi çocuklar bir el sanatıdır. Balıkesir Höşmerimi de çocuklar bir tatlı çeşidi, yani yemek kategorisi altında değerlendiriliyor. Baktığımızda bu sıralama hangisinde? Halk oyunu, el sanatı, yemek. D seçeneğinde bu sıralamayı görüyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Evet çocuklar, yazılı testimiz burada sona erdi. Videomuzu beğendiyseniz like butonunu tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.